Ramazan'ın son yarısına girmiş bulunuyoruz. Şimdi Ramazan'ın bu yoğun ibadet e, ayı olması hasebiyle e, ve bu büyük bir fırsat olması da e, hesaba katarsak e, bu rahmet ayını artık yavaş yavaş da geride bıraktığımız için e, biz Müslümanlara düşen de bu e, Ramazan'ın sonsuz feyiz ve bereketlerinden daha fazla istifade etmek için ibadetlerimize daha hızlı bir şekilde yoğunla, yoğunlaşmak da lazımdır. Bu ibadetlerin e, içerisinde de Ramazan'a has olan ibadetlerin içerisinde de tabi itikaf ibadeti var. İtikaf her ne kadar Ramazan'a has bir ibadet olmasa bile Peygamber Efendimizin özellikle Ramazan ayının son on gününde e, özellikle hicretten sonra ve vefatına Resulullah'ın hiçbir zaman terk etmediği e, güzel bir ibadettir. E, ama maalesef e, bu son zamanlarda hakikaten bu itikaf ibadeti artık unutulmaya yüz tutmuş e, bir e, duruma da gelmiştir. E, malum şimdi itikaf e, isminden de anlaşıldığı gibi yani yoğunlaşmak, bir şeyin üzerine, bir iş üzerine adeta e, tamamıyla her türlü e, diğer işlerden el etek çekerek e, bir işe yoğunlaşmak, onu yerine getirmek için yoğun bir şekilde çalışmak, kendini adeta yani hapsetmek o işe, o manada bir e, ibadettir. Zaten e, kişi de e, böyle bir zaman diliminde bu mukaddes e, özellikle Ramazan ayının son günlerinde tabiri caizse artık iyice ibadete yoğunlaşmak için e, bir camide veya bir mescitte e, kendini ibadete e, hasr etmesidir. E, hatta e, bir İslam aliminin deyimiyle artık Ramazan bitti diye o kulun yüce Allah'ın eşiğinde oturup, kapısında oturup yalvar yakar affını talep etmesidir. Ta ki Allahu Teala onu affedinceye kadar. Zaten bu Ramazan ayı af ve mağfiret ayıdır. Artık bugüne kadar yaptıklarımızı yaptık. Bundan sonrası için de Rabbimizin kapısında diz çöküp böyle günümüzü gecemize katarak ibadet ede ede yalvara yalvara Allahu Teala'dan affımızı talep etmek için yani zamanımızı ibadetle geçirmek üzere mescitte, herhangi bir camide ve herhangi bir mescitte e, ibadete koyulmak için yapılan bir e, güzel ibadet şeklidir.
Allah Resulü aleyhissalatü vesselam fitne döneminde e, sünnete sarılanın ve sünnetle amel edenin yüz şehit ecrinin alacağını buyurmuştur. Onun için e, bugün de gerçekten fitnenin hakim olduğu, karanlıkların hakim olduğu bir dönemde e, her zamankinden daha fazla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ihtiyacımız vardır. Sünnetine sarılmamız gerekmektedir. E, mübarek Ramazan ayının e, sonlarına doğru e, ulaşmışken e, Kadir Gecesi'nin de bizi beklediğini düşünerek e, itikaf sünnetini e, tanımamız, gündemimize almamız gerekiyor. Çünkü e, itikaf gerçekten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın e, çok güzel ve muhteşem bir sünneti olduğu halde ne yazık ki e, Müslümanlar tarafından unutulmuş. İtikaf e, Allah Tebareke ve Teala dışında olan her şeyi terk edip Allah'a yönelmektir. Yani aslında itikafla Müslüman dünyadan e, ve dünyalık olan her şeyden bağlarını koparıp Allah'a yönelip Allah'a kulluk yapmaktır itikaf.